Kontrol edemezsen kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliye, kuvve-i şehviyeyi dumanını attırır, dumanını. Duman, duman. Ya. Bu kuvvelerin birincisi menfaatları celp ve cezb için kuvve-i şehviye behimiye. Yani kuvve-i şehviye cinsellik değil. Me, yani hayat-ı dünyeviyeyi en iyi, efendim, hayat-ı dünyevi, hayat-ı dünyeyi en iyi yaşamak, ikide bir telefon değiştirmek, ikide bir araba değiştirmek, elbise değiştirmek. Yani şehviye çok konuşmak. Yani hayatını dine doğru, dine uygun kullanmamak. Her duygunun, unutmayın, her duygu, verilen duygu köpek eğitmek gibi, at eğiticisi gibi eğitilmeye muhtaçtır. At eğitene seyis derler. Köpek bile eğitiliyor. Sana verilen her duyguyu eğitmen lazım. Kuvve-i gadabiye'de şey, şehviye eğitiliyor. Her bir duygunun ifratı şeytandandır. İfratı, tefriti nefs-i emmaredendir. Vasatı sünnet-i seniyedir. Mesela kuvve-i şehviyeyi yapayım. Her çıkan marka ister. Villa ister. Arabayı ikide bir değiştirmek ister. Giyip de yıpratamayacağın gömleklerin varken, giyip de yıpratamayacağın gömleğin olduğu halde dolap birbirine girmiş eşyadan, yeni gömleklerin peşine koşar. Bu kuvve-i şehviyenin ifrat modudur. Kuvve-i şehviye cinsellik değil, şehvi arzuların, yani hayatı hayatla din, din olmadan yorumlamak. Din, dini içine katmamak. İfratı şeytandandır. Yani aşırısı. O da lazım canım diyor. Bunu nasıl şey yapacaksın? Vasata getirebilmen için sünnete uymak lazım. Sünnet dindar olman için değil. Sünnet dünyada mutlu ve huzurlu yaş- yaşamanın formülüdür. Başka şansı yok bu işin. Din değil yani bu ille. Adetullah kanunudur. Sünnet, sünnet, sünnet-i seniye anlatayım. Sünnet-i seniye, sünnet demek adetullah'tır, fıtrattır. Şeceri hilkat, kainat, arş, arş-ı azam, levh-i mahfuz, cennet, cehennem, Cebrail, Mikail, Azrail, cennet, hepsinin adı fıtrattır, sünnettir.
O alemlerin insandaki bağının, bağını numune koymuş. Bil kuvve. O alemlere bil fiil denilir. İşte bendeki bil kuvveyi, çekirdeği ağaç yapabilmek için o fıtratı, sünneti buradaki karşılıklarını aktif etme yöntemine seniye, sünnet-i seniye denmiş. Yani alemlerle bütünleşme yöntemi demektir. Yoksa bir adamın doğasından, bir insan adı Muhammed'miş aleyhissalatü vesselam, doğasından, tabiatından çıkan bir davranış değil, o da uyguluyor. Eğer doğasından çıksaydı, tabiatından bu adetler çıksaydı kadınlar taklit etme emredilmezdi. Çünkü Muhammed aleyhissalatü vesselam erkektir. Onun sünnetine kadınlar da uymak zorunda. Erkeğin sünnetine kadın nasıl uyar? Uyamaz. Uyma emredilmiş. Ha, onun sünneti tabiatından çıkan değil o. İnsanlığından çıkan değil o. Aynedir bu alem. Her şey hak ile kaim. Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim. Mirat ayna ile farkını söylüyor. Aynaya bakarsınız, tipinizi görürsünüz, saçını falan. Bu ayna. Mirat seni inşa eder. Toprağa atarsın çekirdeği, içini dışarıya eder. O da toprak da bir aynadır. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da öyledir. Demek ki sünnet-i seniye seni alemlerle bağlayandır. Sünnet odur. İnsandaki karşılığına ikinci sünnet seniye. Onu ona bağlamaktır, yöntemidir. O da uyuyor. Peygamber de namaz kılıyor. O da haya ediyor. O da taharet alıyor. O da yemek yiyor. Değil mi? O da uyuyor. Tabiatından bir çıkan bir şeyi kendisine uysun zaten yaşıyor. Hayır. Demek ki aynedir bu alem. Her şey hak ile kaim. Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim, yani seni inşa ediyor. Ha, Kuvve-i şeheviye sünnet-i seniye uymaktır. Yani alemlerle bütünleştiriyor seni. Biz ne kadar sıkıntı çekiyoruz demek ki sünnet-i seniyeden dışarı çıkıyoruz. Sünnetin dışına çıkıyoruz. Tamam. İfratı nedir? Din yokken hayatı yorumlamak. Kuvve-i şeheviyenin ifratıdır. Ga- e, tefrit mertebesi nedir? Ne din ne dünya. Leylim leylim. Fok balığı gibi yaşıyor adam. Hiç. Helal şu helal haram öyle bir şey de yok adam. Fak diye yaşıyor. Böyle bir derdi yok yani. İnsanlığına fa- farkında değil. Bu kuvve-i şeheviye. Tamam mı? Kuvve-i ikinci kuvve kuvve-i sebu, e, sebuye-i gadabiyedir. Yani kuvve-i gadabiyedir. Gadab.
Gadap nedir?
Öfkelenme.
Öfkelenmek, kırıp dökmek. İfratı şeytandandır. Her şeyin ama. Unutma bunu. Not alacaksan şunu al. Her hissin ifratı şeytandandır. Tefriti nefs-i emmaredendir. Vasatı sünnet-i seniyedir. Kuvve-i gadabiye ve şeviye arasındaki sünnet-i seniye şu. Eğer gadabınıza şunu soracaksınız, öfkenize, öfkelendiğin zaman. Öfkelendiğim mevzu din midir, dünya mıdır? Din midir, dünya mıdır? Birinci soruyu bu. Eğer o anda bir sorabilirsen tak diye öfke gider. Çünkü öfke şeytandandır. Uygulamasını yapacağım ben bir tane, şaşıracaksınız. İkinci soru sor. Bu benim kişiliğime mi ve dava vasfıma mı hücum ediyor? Üçüncü soru o anda. E, bu cehaleten mi yapıyor, kasten mi yapıyor? Buna ait bir tane şey yapayım size. Şaşıracaksınız ama siz yapmayın bunu tabii. Başınıza iş alırsınız. Zeytinburnu'nda yedi kule var. Yedi kulede bir araba geçer. Durur arabalar, ötekisi geçer. O durduktan bu tarafa geçer değil mi? Bir böyle giderler, bir de oradan bu tarafa gelir. Şimdi ben Samatya'dan Zeytinburnu'na doğru gidiyorum. Bir araba geçti. Ötekisi bir baktım ki takip ediyor. Demek ki ya yarış yapıyorlar ya takip var. Beş dakika sonra baktım ileride meğer bunların yönünde yol kapalı. Karşıdan arabalar geliyor. Takip eden yakaladı mı? Nasıl kavga ediyorlar? Biz gittiğimiz zaman kavga başlamış. O ona vuruyor, o ona vuruyor, o ona vuruyor. Tam da eski meyhaneler vardı orada. Yedi kule var ya böyle. O genç Osman'ın boğulduğu yer. Sağ tarafta bilmem ne baba falan böyle fıçı bilmem ne bira falan. Öyle bir yer. Herkes bakıyor ama nasıl kimse orada toplanmış ama kimse yanaşamıyor. Öyle acayip birbirlerine girmişler iki kişi. Pat küt pat küt. Ulan ne yapacağım ben şimdi? Duramazsın, insansın, vicdan taşı. Girdim o karabalığı. Ne yaptım biliyor musun? Siz yapmayın ama. Başladım onların yanında pat küt yaparken. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Aa, onlar durdu bu sefer. Gavur değil ya. Ne yapıyorsun kardeşim sen dedi. Hiç devam et. İnneke leminel murselin ala sıratı mustakim. O da durdu. Durdu. Herkes durdu. Vuruşanlar da durdu. Sadakallahu azim. Dedim ki kızmak şeytandandır. Görüyor musunuz? Bak ikisi de Müslümandı. Yasin deyince durdu. Şeytan ne yaptı? Bunları kapıştırdı. Ben Yasin'le şeytanı kovdum. Bak kavga etmedi. Belki de özür dileyecekler.
Kafaya yedi o. O da kafaya yedi. Çekip gitti. İkisi de çekip gitti. Olana bak şimdi. Meyhaneci üstü oturuyormuş. Meyhane çalışacak. Gitmiş adam göndermiş. O adamı çağırın buraya gelsin. Altı komple meyhane. Dedim yok benim işim var dedim. Ben bilmiyordum ki böyle olduğunu. Adam bu sefer kendisi geldi. Kardeşim dedi. Meyhanem olduğuma bakma. Ne olur lütfet bana bir gel. Kimsin sen ya? <clears throat> Çıktım yukarıya. Çık, şey, gittim içeriye. Baktım şey yapıyorlar. Selamun aleyküm dedim. Hep, çünkü aleyküm selam. Hep ayağa kalkıyor çünkü seyrediyorlardı. İnanın on beş dakika meyhanede konuştum orada. Ama irademin dışında gelişen bir hadise. Adam da konuşturdu. Konuşacağım. Adam da şey. Ve adam nurları tanıdı biliyor musunuz o? Nurları tanıdı. Lanet olsun diyor. Bakma hocam ben düştüm diyor ya. Ondan sonra ya bu nasıl bir şey, onlara da anlattım ne olduğunu. Şeytan bahanesiyle, Yasin bahanesiyle giriverdik. Bak ne oldu? Kuvve-i gadabiye, ifratı şeytan, şeytan ortadan çıktı mı normala geliyoruz. Ha, öfkeni kontrol için ben sana üç tane soru sormasını sor, soruyorum. Karı koca da kullanın ya. Bırak sokakta kimi? Karı koca da kullan. Bunun bana öfkesi ne biçim insansın ya, hiç kadir kıymet bilmezsin falan diyoruz ya falan. Sen hemen diyeceksin ki bu hücumu bana davaya, dine mi, şahsiyetime mi? Hemen A şıkkı B şıkkı. E, şahsiyetime. Ya feda et. Geç. İkinci soru. Bu insan, bu insan yani kişiliğime mi ediyor, davama mı ediyor benim şahsımda? Ya sen bir de sen nurcusun, bir de Müslümansın, ne biçim adamsın? Değil. Şahsiyetime diyor. Ana ne biçim adamsın sen, hiçbir şey bilmem. Ha demek. Bunu da geç, şahsına bakıyor. Üç. Bilerek mi yapıyor, bilmeyerek mi? Ne demek? Erkeklerin asabi oldukları gün ayda üç gündür en fazla. Yani en tehlikeli dönemleri, saldırgan böyle oldukları gün. Kimse duymasın bunu. Eyyam-ı biyollu. Eyyam-ı biz yani. Biz yani. Eyyam-ı datla, eyyam-ı biyollu. İlmi aldı geçer. Üç gün. Kameri ayların on üç, on dört, on beşinci günü. Allah Resulü diyor ki erkeklere oruç tutun eyyam-ı bizde. Hanımlara diyor ki erkeklerinizi sabredin o günler. Hanımların da malum günlerinde sabredin diyor. Hatta o zaman Ebu Yusuf'a göre boşanma da olmuyor. Boşatamam. Yani demek ki Allah ibadeti o anda kaldırıyor hanımdan. Ha, o zaman nasıl bir yapı değişiyor ki e, ibadeti de kaldırıyor. O zaman sana sinirlenmesi gayet normal. Sen de teneffüs ediyor. Şimdi dünyayı düşünün. Mağma patlıyor dünya merkezinde.
Volkanla, dağla nefes almasa dünya ne olur? Paramparça olur. E paramparça olacağına senle teşaz oluyor. Tamam elhamdülillah diyeceksin. Niye? Allah bile ibadeti kaldırmış. O zaman da e ben de hukukumu kaldırıyorum. Allah isteğini kaldırdı, ben de isteğimi kaldırıyorum. Allah isteğini kaldırdı. Tamam. Yani bildiğin zaman rahat ediyorsun. Hani demezsin bundan sonra bu dersten sonra. Ona nereden çıktı ya bu mevzu ya? Ha, demek ki çıkıyormuş. Oluyormuş yani. Peki Kuvve-i Gadabiye'nin tefritini söylüyorum. Fok balığı dinine, davasına, namusuna hücum edilmiş hiç. Leylim leylim. Umrunda değil. Adam hiçbir tepkisi yok. İslam'a karşı şey yapılıyor, tepki yok. Tamam mı? Allah'a, Kur'an'a karşı böyle şeylik yapıyor, tepki yok ya. En azından eylem illa fiil değil. Kuvve-i Gadabiye'nin vasatı, Kuvve-i Gadabiye'nin vasatı nedir o? Hakkı hak bilip hakka yapışmayı, batılı batıl bilip batıldan uzaklaşmayı el hubbu fillah vel buzu fillah ile mümkün. Allah için dost olacaksın.